Merhaba, herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün squishy açacağız. Aa, işte daha önce bu paketlerden açtığımız bir hamburger ve bir unicorn. Mr. Hamburger bir de
Mrs. Unicorn ve Mrs. Hamburger. Ay, bu arada biz adımızı tanıtmadık Eda da açma. Ben Mr. Poop.
Tamam kocam hadi ben de Mrs. Hop.
Şimdi arkadaşlar squishy'lerimizi açmaya başlayalım. Boing, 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 boing.
Pinky zıplama.
Tamam.
Şimdi ilk önce buradan açıyoruz. Burada
Simli bir bantımız var. Çok hoşmuş.
ve burada Open Hair yazıyor.
Power arkasında da Love barkodu ve CE yazıyor. Önünde de en yeni en özeli sen bul yazıyor. Burada liste var arkadaşlar. Listeyi açalım. Aç Seda. Bizde var olanları işaretleyelim.
Tamam.
Göster arkadaşlarımıza. Bizde Mrs. Hamburger var.
Mesela burada böyle yapalım.
İşaretli. Bu da Mr. Mrs. Unicorn var.
Artık no.
Ne çıkacağını merak ediyorum ben. Umarım en özellerden çıkar. Poşet var. Bakalım. <gasps> Arkadaşlar buna inanamıyorum. Mrs. Cookie çıktı. İnanamıyorum.
Ay dışarıda.
Bu da bunun, bu da arkadaşlar bunun büyük versiyonu.
Buraya da kare çizelim. Onu aslında sen yaptın biliyorsun değil mi?
Evet, ben yaptım. Hiç benzemiyorlar ama. Arkadaşlar bu videoda squishy tanıtımı da yapmak istiyorum. Bu kendi isteğim olarak. İlk başta tabii ki kendi yaptığım squishy'ler olarak. Bu Mrs.
Kendi yaptığımız oyuncaklar.
Cookie'ydi. Bunu buraya koyalım. Bu Mrs. Unicorn, Slow Rising'ler. Arkadaşlar burada bütün squishy'leri ben yaptım. Bu Mrs. Hamburger. Mrs. Hammy Hammy Hamster. Eda karış. Arkadaşlar durdurup geliyoruz. 3. Burada Mrs. yani Mrs. olmayan bir watermelon squishy var. Sıkı Eda. Böyle. Slow Rising.
Burada bir tane kitap var.
Çok tatlı.
Eminim öyle.
Arkadaşlar streç filmle kapladım bazılarını. Burada gökkuşağı var.
Sevdiğim o. Burada bir hamburger var, daha önce söyledim. Bu da işte
Hamster. Hemi hemi hamster.
burada bir donat var.
Bantı çıkmış. Şuraya koy.
Her neyse sonra yaparsın. Burada bir tane unicorn var. Burada işte yeni çıkanımız. Special. Ama bu yine bu büyük <laughs> olan Mr. Bu kedi. Kediye benziyor.
Belli, burada Unipaw yazıyor. Burada soda squishy var. Çok tatlı. Burada sarı bir kağıttan yapılmış bir squishy var.
Burada Lord Fry.
Pisi var.
Burada bir M harfi var. O zaten biliyorsunuz ponilerden çıkıyor. Bu bir patates.
McDonald's. Bu deney squishy'si arkadaşlar. Çok iğrenç olduğunu biliyorum.
Bir dakika, ben getirebilir miyim işte?
Bu da streç filmle kapladığım bir başka squishy. Bu da arkadaşlar biraz çirkin gözükebilir ama bu da benim ilk squishy'm. Bunlar bizim squishy'lerimiz.
Ben geliyorum.
Arkadaşlar Eda ile bugün yaptığımız karışımları size göstermek istiyorum. Buz kat katı oldu. Arkadaşlar bu bizim buzumuz, bakın arkadaşlar kar gibi, kar ellememiş. Şey kar.
Bu yıl ellemedik ama. Para.
Aslında yağdı. Arkadaşlar bayağı bir sert olmuş bu.
Başka getireyim mi?
Olur.
Tamam.
Bunu
Diğer birkaç tane daha, bir tane çok
ha, bence arkadaşlar karışım yapmak dünyanın en güzel şeyi. Yani LOL Surprise şeyini arkadaşlar düzgün açtığım için sadece yukarıdan bantlamam gerekti. Ve bu yüzden de LOL Surprise Squishy oldu. İlk başta şunu göstereceğiz. Arkadaşlar bunları streç filmle kapladık. Bakın buz oldular.
birazcık su hissediyorsunuz.
Şu karışım
Ama karşımızda en önemli maddemiz maalesef şeydi, tıraş köpüğü.
köpüğü, evet. Taş köpüğü olmasa biz biterdik. Şunu da açalım.
Bu
Buz. Wow arkadaşlar.
inemiyoruz.
<laughs> Eskiden iniyorduk sanki.
He, suydu, eriyor.
Aslında iniyordu.
İyi, inmiyor. Eskiden bu kıpkırmızıydı bir de.
Aynen. Aslında kıpkırmızılığı var hala. Arkasında da karışım, kırmızı karışım. Şunu gösterdim.
Bu var.
Ha, bu çok güzel oldu arkadaşlar. Üzerine sprinkle koyduk. Bence bu en güzellerinden.
Ben ama en favorim bu oldu.
Evet.
Bu gerçek
Hiç düzelmemiş arkadaşlar. Fazla tıraş köpüğü ya da sabun koymuş olabiliriz.
ama çok güzel. İnanın bana çok güzel elleriniz.
Slime gibi bir şey ama el sabunu gibi bir şey değil mi Eda?
Evet, el sabunu gibi. Bakın el sabunu oldu.
Kullanabiliriz aslında streç film kapla. Da güzel.
Bu mavi.
Biraz buz ellenebiliyor kenarlarından.
5 tane yaptık işte. İlk başta
Bir de bu var değil mi? Ha, yok.
onu gösterdim.
İlk başta
Bunlar
sıvı oldukları için tutmayacağını zannettik. Ama sonra tutunca çok güzel oldu.
evet. Ay ay ay. Bu çok garip oldu. Gerçekten garip.
Arkadaşlar bu slime'a benziyor.
Yani içi benzemiyor. Çünkü su oldu. İçi hala su. Ama size söyleyeyim, buna dokunmak en güzeli.
Aynen. Yani
Şimdi bizim olayımız aslında daha önce daha değişik bir şekilde başladı. Videolarımıza bakarsanız görürsünüz.
nasıl?
Belki.
Arkadaşlar burada size kanal önerilerinde bulunalım. Eda Melis Official dışında Eda Sarıbayrak ve
Taraoğlu.
Murat Özsoy yani MP Cükcük kanallarına abone olmayı sakın ama sakın unutmayınız. Çünkü bizim şey yaptığımız şeyler bakın çok güzel. Bana versene.
Buz bu.
Evet arkadaşlar bu içine kattığımız yemekte buz. Yemekten böyle kaçıp buz kattık.
Ellerim buz oldu. Şimdi bunu saralım.
Ve arkadaşlar daha düzenli bir squishy videosu bekliyorsanız Murat Özsoy kanalına yani MP Cükcük kanalına gidin. Benden söylemesi. Hadi bye.